zulmü alkışlayamam. Zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Biri ecdadıma saldırdı mı, hatta boğarım. Boğamazsın ki, hiç olmazsa yanımdan kovarım. Üç buçuk soysuzun ardından zarlık yapamam. Hele hak namına haksızlığa ölsem tapamam doğduğumdan beridir. Aşığım istiklale, bana hiç tasmalık etmiş değil altın lale. Yumuşak başlıysam, kim dedi uysal koyunum? Kesilir belki, fakat çekmeye gelmez boynum. Kanayan bir yara gördüm mü, yanar ta ciğerim. Onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim adam aldırma da geç git diyemem aldırırım çiğnerim çiğnenirim hakkı tutar kaldırırım zalimin hasmıyım ama severim mazlumu irticanın şu sizin lehçede manası bu mu?